Nefes nefese kalıyor böyle. Nefes nefese kalıyor. Böyle el ayağı titriyor. Kalbinin atışını ben duyuyorum resmen. Telefonları saklıyor. O yabancı bir numara geldiği zaman.
Ya düşünsene, düşünsene. Aslında çok yoruluyor değil mi? Bir,
Evet, evet. Hem de nasıl yoruluyor.
tabii nefes nefese kalır. Bir o kadına koşuyor, bir bu kadına koşuyor, bir ona koşuyor, bir buna koşuyor. Oraya yalan söylüyor, buraya bilmem ne söylüyor. Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden DM'ye rumuz ve telefon numarası yazarak sıraya giriyorsunuz. İnci ablanız tek tek sizi arıyor. Dertleşiyoruz. Ne hayatlar yaşandığını hep birlikte görüyoruz. Farklı önerilerle hayatınıza belki de farklı bir bakış açısı katıyoruz. İtiraflarınızla belki de hiç kimseye anlatamadıklarınızı paylaşıyorsunuz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Gül. Gül. Gülsün diye mi? Çiçek gül olarak mı? Bakalım Gül ne yaşıyor? Neyi paylaşmak istiyor? Hep birlikte dinleyeceğiz, izleyeceğiz. Çalıyor telefon numarası.
Efendim hocam.
Merhaba, İnci Yeşilyurt arıyor.
Merhaba hocam.
Rumuz Gül'le mi görüşüyoruz? Biraz önce aradık sizi defalarca, ulaşamadık, ulaşamadık. En sonunda kavuştuk.
Evet, aynen öyle hocam.
Herhalde siz saati yanlış olarak algılamıştınız.
Aynen hocam.
Ondan kaynaklanıyor.
Doğrudur.
Peki görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak, kabul ediyor musunuz?
Ediyorum hocam.
Rumuz Gül ne yaşıyor? Ben bir dinlemek istiyorum.
Hocam Rumuz Gül çok şeyler yaşadı şu 1,5 senedir eşimle alakalı. Evliyim, 25 senelik evliyim.
Evet.
Eşimin aldattığını öğrendim. Beni çok üzdü, çok yaraladı.
Evet.
Uzlaşamıyoruz. Bana derdini anlatmıyor. Ben çok defalardır sordum. Senin derdin ne?
Hı.
Çok değişti. Hareketleri değişti, huyları değişti. Bana karşı davranışları değişti. Yuvasına karşı değişti. Bir çıkmazda zannedersin.
Parası değişti mi? Para değişti mi?
Efendim?
Para.
Bir bu iş kaybı yaşadı 20 seneden sonra.
Ha.
İşi değişti.
Evet.
Bayağı bir 2-3 ay evde kaldı.
Evet.
Ondan sonra zaten ben farkına vardım.
Aha.
Bir çıkmaza girdi. Herhalde bir buhrana girdi. Ama ben çok destek oldum manevi yönden.
Evet.
Yani her zaman zaten 25 senedir arkasındayım ben onun.
Peki.
Ondan sonra ben Eşimin sosyal medyalarından, WhatsApp'ından erkek ismiyle kaydetmiş, profil resmi olmayan mesajlar gördüm.
Heh.
Ama bu mesajlar böyle kötü mesajlar değil.
Eşiniz bir dakika, şunu anlamak istiyorum. Sosyal medyada profil resmi olmayan farklı bir erkek ismiyle hesap mı açmış?
Yok, öyle değil.
Nasıl?
WhatsApp'ta profil olmayan birine mesaj atmış.
Ha, anladım.
Ama bir de şöyle bu nasıl anlatayım, böyle sohbet hatları var ya sosyal medyada.
Evet. Evet.
Oralara kendisini abone yapmış.
Ha.
Kendini böyle bekar insan gibi tanıtıp mesela mesaj atıyor. Mesela günaydın, merhaba gibi mesajlar.
Ha.
Onları yakaladım.
Arkadaş arıyor yani, sosyal medyadan bayan arkadaş arıyor.
WhatsApp'ında evet aynen.
Hı. Evet.
Ben bunu yüzüne vurdum. Birkaç defa vurdum. Yok dedi, işte dedi arkadaşımın dedi eşi dedi. Vay arkadaşımın numarası dedi, hattı dedi.
Klasik. Klasik. Evet.
Bana bir sürü yalanlar söyledi.
Hı hı.
Biz bu artık ne bileyim, hep ben artık bu huylandım ya, işkillendim.
Evet.
Ona manevi yönden güvenim kalmadı. Bunu devamlı başına kalkıyorum.
Hı hı.
O da her defasında böyle kaçıyor.
Nasıl kaçıyor?
Bir şeyle ya istemiyor, yüzleşmek istemiyor benimle. Hep kavgalarımız böyle.
Hı hı.
Ve eskisi gibi değil, devamlı bir yere geçiyor bu adam. Yani bir şeyleri bahane ediyor, gezmeyi bahane ediyor, arkadaşlarını bahane ediyor, ben oraya gidiyorum diyor. Ama geldiği zaman ya ben o kocamdan hissediyorum bunu.
Yani arkadaşlarıma diye çıkıyor ama kadın başka bir kadınla buluşmaya mı gidiyor diyorsun?
Evet, aynen öyle hocam. Aynen öyle, ben öyle hissediyorum. Ve bunu şu anda YouTube...
O hissi bana anlatabilir misin? Yani geldiğinde ne görüyorsun? Koku mu? Ruj lekesi mi? Nedir?
Ya hocam bunu nasıl anlatayım ya? Mesela bunu 2-3 kere yaşadım. Geldiği zaman biz aile ortamında mesela herkes yattıktan sonra banyoya giriyor.
Ha.
Banyoya giriyor.
Ne yapıyor, banyoya giriyor? Banyo mu yapıyor?
Evet, aynen banyo oluyor.
Yani normalde herkes yattıktan sonra banyo yapmaz mı kocan?
Ben de neden banyo oluyor? Normalde öyle değil. Mesela iş ortamından biliyorum. Yorgun geldiği zaman, bitkin geldiği zaman herkes duş alıyor, banyo oluyor.
Evet.
Ama bu öyle değil. Mesela biz karı kocayız değil mi?
Ha.
Karı kocayız. Mesela herkes odasına çekilir.
Hı.
İşte ben Yeliz yorgunum.
Hı.
Günlük duşumu alayım. Yarın işe gideceğim. Yarın arkadaşımla buluşacağım. Ona ben hiçbir şey diyemem.
Tabii.
Ya bu ayrıyetten banyo oluyor. Gizli saklı gibi. Onu ben şimdi anlatamıyorum. Size nasıl anlatayım bilmiyorum.
Yok, ben de anlamak için soruyorum zaten. Şimdi siz normalde yani kocanın Herkes yattıktan sonra banyo yapması nedeniyle mi bir başka kadına gittiğini, beraber olduğunun yorumunu yapıyorsun?
Hocam biz bu tartışmalarımızda zaten bir takım şeyler söylüyor. Nasıl anlatayım size? Bu eskiden mesela biz bir hayatta boşanma lafı konuşmadık 25 sene içinde.
Direkt anlat.
Ama şu bir senedir ikimiz de boşanma lafını çok konuşuyoruz. Hiç ben eşimden hiç böyle bir duymamıştım bu seneye kadar. İşte boşanalım, işte beni sevmiyorsan, benim dediklerime inanmıyorsan, beni böyle sıkıyorsan, beni işte bunaltıyorsan ayrılalım, işte boşanalım.
Hı.
Bak seni boşarım diye tehditleri var bana.
Bunu ama belki de sürekli olarak ona güvenmediğin için elinde olmadan seni anlıyorum. Elinde olmadan güvenmediğin için ona sürekli olarak bu konuları yüzüne çarptığın için tartışma çıkabilir. Tartışma çıkınca da o da seni bir tehdit aracı olarak yanlış olmasına rağmen boşanalım diyebilir. Böyle mi oluyor?
Aynen aynen, aynen öyle oluyor.
Ha,
Ya bir de mesela biz uzlaşıyoruz, kaynaşıyoruz, anlatıyoruz.
evet.
O derdini anlatıyor, ben anlatıyorum. Ama o benim gibi böyle açık konuşmuyor, hep kapalı. Ben onu açıyorum, bir şeylerini çözmeye çalışıyorum. O benden kaçıyor. Ya ama hocam ben bunu gerçekten yakaladım. Şimdi böyle tam teşekkürle anlatamıyorum.
Hı.
Benim kocam bir yere yetişiyor yani.
Ha.
Benden ayrı bir hayatı var zannedersem. Artık birini mi seviyor, birine karşı.
Yani sen şunu anlatmaya çalışıyorsun. Kocam aynı anda hem bizim eve hem de başka bir yere mi yetişmeye çalışıyor?
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Ha,
Bana karşı ilgisi var, yok değil, yok değil ama eskisi gibi manevi yönden birbirimize saygı duymuyoruz.
evet.
Aramızda kopukluklar var. Ben çok yoruldum hocam. Üzülüyorum, 25 senelik yuvam var, 3 çocuğum var.
Hı hı.
Artık her şeyi hallettik. Malımız da var, mülkümüz de var. Yani başımızı sokacağımız evimiz var.
Hı hı.
Onun iş hayatı var, emeklisine az kaldı.
Hı hı.
Büyük oğlumu yarın bir gün kız arkadaşı var.
Peki bu yetişmeye çalıştığı ev hakkında veya kişi hakkında bilgin var mı?
Hocam yok ama şöyle bir şey var. Dedim ya bir mesaj yakalamıştım.
Evet.
Merhaba işte günaydın gibisinden.
Evet.
O kişinin profil resmi saklı. Ben kaç defa telefonlarından numarayı kaydettim. Birkaç kere, hatta bir kere onun telefonundan aradım.
Hı.
Dedim bu telefondan dedim bir erkek çıkarsa sana hiçbir şey demeyeceğim dedim. Ama bir bayan çıktı. Telefonu elimden aldı, dedim bak bayan çıktı. Dedim yüzleş, ben de sizi duyacağım dedim. Bu kimin nesi, kimin fesi?
Hı.
Kadınla nasıl konuştu biliyor musun? Tiyatro yaptı resmen gözümün önünde.
Ne yaptı? Nasıl tiyatro?
İşte ben işte şu şahısla kişiyle görüşmek istiyorum. Evde mi? Ne zaman gelir? Geldiği zaman beni arayabilir mi? Ben işte iş yerinden arkadaşım diye önümde tiyatro oynadı.
Hı hı.
O kadın da sanki aralarında bir şifreymiş gibi daha eve gelmedi.
Ha.
Geldiği zaman ben arattırırım dedi.
Ha. Anladı kadın da durumu tabii.
Tam böyle önümde tiyatro oynadı.
Aynen. Bir de elimden telefonu mesela diyelim ki bir yabancı numara arıyor.
Ha.
Hemen elimden telefonu kapıyor.
Ha.
Göstermek istemiyor. Nefes nefese kalıyor böyle. Nefes nefese kalıyor. Böyle el ayağı titriyor. Kalbinin atışını ben duyuyorum resmen. Telefonları saklıyor. O yabancı bir numara geldiği zaman.
Ya düşünsene, düşünsene. Aslında çok yoruluyor değil mi? Yo-
Evet evet. Hem de nasıl yoruluyor.
tabii nefes nefese kalır. Bir o kadına koşuyor, bir bu kadına koşuyor, bir ona koşuyor, bir buna koşuyor. Oraya yalan söylüyor, buraya bilmem ne söylüyor. Acaba bu yani bu onu ciddi anlamda cenderede de bırakır.
Evet evet.
Tabii eve de gelince sen de sürekli olarak bu konuyu açtığın için bu ondan sıkıştığı yerde boşanalım falan diyor. Aslında senin boşanmak istemediğini de biliyor büyük bir ihtimalle. Peki,
Evet diyor zaten onu diyor, ben birkaç kere res çektim.
heh,
Ya annem bile falan gitmedim de bir akrabamıza gitmiştim ama ben onu böyle bir iki gün tatil amaçlı kafa boşaltmak için geldiğim zaman bana diyor ki ben senin gitmeyeceğini zaten biliyordum diyor.
heh. Tabii biliyor, tabii biliyor.
A, evet öyle diyor ama dedim ki yani
Yani sen nasıl kocanı tanıyorsan o da seni tanıyor.
evet evet aynen gitmeyeceğini biliyordum çünkü benim annelik yönümü biliyor. Bu eşi olarak kadın olarak duruşumu biliyor.
Hı hı.
Hayata karşı duruşu açımı biliyor. O yüzden diyor ki nasıl gidemez diyor. Yani şey
Peki bana ne sormak istiyorsun Gülcüm?
hocam ben ne yapabilirim? Bu eşime karşı nasıl davranabilirim?
Peki,
Bunu nasıl düzeltebilirim?
peki.
Bu yuvayı nasıl kurtarabilirim?
Anladım, anladım yavrum.
Onun için.
Anladım yavrum. Telefonu kapattıktan sonra cevabını vereceğim ama Allah kolaylık versin. İşin zor, onu söyleyeyim. Sabırlı davranmamız gerekecek.
Evet hocam.
Öpüyorum yanaklarından. Rumuz Gül'ü izlediniz. 25 yıllık evli ve bu 25 yılın son zamanlarında, son 1-1,5 sene içinde eşi önce para kaybediyor, yani iş kaybediyor. İş kaybettiği için daha çok vaktini evde geçiriyor. Benim tahmin ettiğim kadarıyla da o evde kaldığı dönemlerde önce sosyal medyaya giriyor, sosyal medyadan arayışlara giriyor ve karısına karşı da davranışları bir süre sonra değişmeye başlıyor. Eşi sosyal medyadan bir takım yazışmalarını görüyor. Fakat eşi hemen hemen çoğunun yaptığı gibi işte arkadaşımın telefonuydu, arkadaşımın bilmem nesiydi. Yani var ya o klasik işte onlardan söylüyor. Fakat eşi gözlemliyor. Yani kocası şu anda işte işim var diye çıkıyor ama işten her zaman geldiğindeki hallerde gelmiyor. Nasıl erkek karısını tanıyorsa kadın da kocasını tanıyor. Yani bir başka, onun tabiriyle yetişmeye çalıştığı yerde bir başka kadın da var. Adam bir bu kadına, bir o kadına, bir o kadına, bir bu kadına arasında gidiyor geliyor. Ve son derece de kapalı konuşuyor, asla itiraf etmiyor. Gülcüm, bir kere eşin istemediği müddetçe, kendisi istemediği müddetçe varsa hayatındaki senin anlatımına göre var, diğer tarafı bitirmeyecektir. Yani diğer taraf bitirse bile Eşin bu sefer başka bir adrese, başka bir kadına yönelebilecektir. Önemli olan kişinin kendi içinde bu sadakatsizliği bitirme eylemidir. Burada senden emin olduğu noktada, yani ben bu eylemi yaptığım zaman kaybedecek bir şeyim yok. Çok çok evde bıdı bıdı yapar, vıdı vıdı yapar. Bunun ötesinde hiçbir şey yapamaz duygusuna emin olduğu müddetçe de pek kolay kolay bu yoldan vazgeçeceğini ben şahsen düşünmüyorum. Yani ancak çok büyük bir şey olacak, vicdanı vesaire, ki bunu yapan da vicdan da sorgulanır. Olduğu zaman ancak geri döner. Sana önerim şu: bir kere konuşarak sinirlerini yıpratıyorsun. Eğer ki bu evlilikten gitmeyeceğim diyorsan, yani bu evlilik kesinlikle yürüyecek diyorsan, o zaman bu konuyu açma bile. Çünkü bu konuyu açtıkça o sana ya yalanla gelecek ya tartışmayla gelecek. Evdeki çocuklar en azından huzursuzluktan etkilenmesin diye bunu söylüyorum. Yoksa sana bir faydası olduğu için değil. Sinirlerini bozma. Evdeki çocuklar bu huzursuzluktan etkilenmesinler. Ev ortamında en azından huzur olsun. Belki de evdeki ortamında biraz daha huzur bulduktan sonra Allah onu akıl fikir versin. Vicdanı varsa eğer biraz devreye girer. Ya ben bu kadına neler yapıyorum ama gene de bana iyi davranıyor diye belki vicdanı devreye girer. Kendi isterse bırakacak senin anlattığın vakada. Bunun dışında pek fazla yapılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yoldan çıkmışı ancak Allah ıslah eder, başkası değil. Bugünlük yayınımız bu kadar. Aman kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.